Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium en iyi beş blockchain olacak, işte nedeni. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu, S H I B, pazarlama lideri Lucie, Shibarium'un eninde sonunda ilk beş blockchain arasında yer alacağını öngördü. Lucie'ye göre ne olursa olsun Shibarium'u görmezden gelenler sonradan pişman olabilir. İçerik uzmanı, topluluk üyelerinin tutkusu ve yardım etmeye hazır olması nedeniyle projenin başarılı olacağını söyledi. Shibarium, Ethereum tabanlı katman iki ölçeklendirme çözümü olarak geçen yıl Ağustos ayında yayına girdi. Temel hedefi, Shiba Inu ekosisteminin üyelerine ölçeklenebilirlik ve Ethereum'a kıyasla daha düşük maliyetle desteklenen işlevsel dApp'lerle hizmet vermektir. Shibarium doğru büyüme yolunda. Shibarium'un lansmanı çalkantılarla birlikte gelirken, geliştiriciler verimi artırmak için çalışırken protokol dayanıklılık gösterdi. Şu ana kadar Shibarium'da önemli bir hareketlilik yaşandı ve günlük işlem sayısı zirvede yedi virgül sekiz milyona kadar yükseldi. Bu büyük işlem sayısı azalmış olsa da Shibarium taramasından elde edilen veriler mevcut günlük işlemlerin beş yüz doksan üç bin altı yüz seksen olduğunu gösteriyor. Shibarium'un toplam işlem sayısı üç milyon yedi yüz otuz beş bin üç yüz doksan üç olan toplam blok sayısından dört yüz on iki milyon iki yüz kırk yedi bin üç yüz altıya ulaşırken, blok süresi beş saniye ile nispeten düşük kaldı. DefiLlama'dan alınan verilere göre Shibarium'un kilitli toplam değeri, T V L, bir virgül elli dokuz milyon dolar seviyesinde bulunuyor ve bu rakam onu T V L'ye göre yüz elli dördüncü en büyük blockchain ağ olarak konumlandırıyor. Ancak Shiba Inu ortağı Nonodes, protokolleri platformunda en aktif olan ilk beş arasında sıraladı. Genel olarak topluluk ve geliştiriciler, Shibarium'un uzun vadede daha fazla ilgi görmesini sağlamak için çok çalışıyor. Shibarium ve dApp ekosistemi. Lucie, Shibarium yenilikçilerinin topluma değer katma kararlılığını yeniden teyit etmek için Shibarium üzerinde inşa edilen projelerin S H I B'e genel olarak faydalarını özetledi. Ona göre bu projeler, daha büyük hacimlerle daha fazla işlem, daha fazla token yakımı ve kayıtlı doğrulayıcılar için ekstra ödüller sağlamaya yardımcı oluyor. dApp'lerdeki artış aynı zamanda doğrulayıcılar için daha fazla bon ödülü anlamına da geliyor. Lucie, bu projelerin aynı zamanda Dogkiller, Leash ve Sheboshis, S H I B dahil olmak üzere Shiba Inu ile ilişkili diğer projelere daha fazla ilgi göstererek S H I B için daha fazla görünürlük sunduğunu belirtti. Olanakların ve fırsatların ana hatlarını çizen pazarlama yöneticileri, topluluğu belirlenen hedefleri gerçekleştirmek için birlikte çalışmaya çağırdı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.